Ya, anam. Uçurumdan düştüm ya. Ama bir köprü olsa düşmezdim. Madem biz düştük, başkaları düşmesin. O zaman ne yapıyoruz? Köprü yapıyoruz. Evet XO Ailesi, köprü yapma oyunun ikinci bölümündeyiz. Ve biliyorsunuz insanlar böyle arabalarla manyak manyak yerlere gidiyorlar. Dağa çıkıyorlar, buzlara gidiyorlar ve sonra orada mahsur kalıyorlar. Ve onları kurtarmak da bizim görevimiz. En az maliyetle en iyi köprüyü yapmalıyız. Ve onları kurtarmalıyız. Mesela bak, bir tane minibüsçü dayı kutuplarda mahsur kalmış. Neden?
Ya yeğenim, benim çocuklar kış tatili istemişti. Ben de onları kutuplara getirdim. Ne var bunda ya?
Ney dayı? Yani çocukların kış tatili istiyor diye kutuplara mı getirdin?
He, ne var, kış değil mi burası?
Kış, evet mantıklı. Tamam bak, ben şimdi seni kurtaracağım ama bir daha böyle mal mal yerlere gitme ya.
Sana mı soracağım lan it?
Dayı bak, vallahi kurtarmam.
Tamam he, kurtar.
Tipe bak ya.
Şimdi malzemeleriniz burada XO Ailesi. Bakın yol var, tahta var, metal var, ip var, bir sürü şey var. Ama bunların hepsinin bir para maliyeti var. Ve olabildiğince az maliyetle en iyi köprüyü yapmalıyız ki 3 yıldız almak için. Mesela bak şimdi dayıcım, sana çok güzel bir tane yol yapıyorum.
Kesin bok gibi yapacak.
Dayı bak, vallahi bilerek kötü yaparım, aşağı uçarsın ha. Ben sağında penguenler var, solunda kutup ayısı var, altın buzlu sular. Düşe sen geberdin.
Lan korkutma. Zaten korkuyoruz ailecek.
Tamam lan tamam, şaka yapıyorum, dur.
Şakalara bak, hareketlere bak ya.
Bak dayı.
Lan tamam yeter. Şu köprüyü yap ya.
Neyse tamam hadi yapayım ben. Şöyle XO Ailesi bakın, bir tane mükemmel bir yol inşa ediyoruz. Şu an şimdiden 400 lira tuttu bile. Yolumuzu şu an yaptım. 622 lira tuttu. Daha 3 yıldıza çok var. Bayağı ucuz oldu yani. Bence güzel bir yol. Ne diyorsun dayı?
Oğlum bu yol kendi kendine duracak mı böyle? Emin misin bak?
Ya sen rahat ol, burada kaç yıllık köprücüyüz biz ya.
Sen bas git hadi bak, bas git. Mis gibi yol, evet.
Lan neden?
Lan dayı.
<laughs> Galiba köprü çok şey olmadı.
Dayıcım ufak bir hata olmuş da.
Sus lan sus. Attın bizi buz gibi suya.
Ama sen dur bak, hemen hallediyorum ya. Sana en iyi köprüyü yapacağım bak. Görebileceğin en iyi köprü. Gerçekten mükemmel olacak bu köprü. Şöyle XO Ailesi bakın, özel bir şu an tasarım yapıyorum. Yarısı altta yarısı üstte bir destek sistemi var köprümüzde. Son teknoloji. Uf ulan mükemmel değil mi ya? Şuna bakın XO Ailesi. Kusursuz bir köprü. Ama bak bu tahtayı şu an koyarsam 3 yıldız gidiyor. Lan koyamayız bunu ya. 1700 lira harcadık. Acaba yeterli olacak mı?
Oğlum bırak şimdi parayı. Bizi karşıya geçir lan.
Dayıcım bir saniye, 3 yıldız yapmaya çalışıyorum ya.
Hay Allah'ım çattık ya.
Hadi sen bas git hadi bak, mis gibi köprü.
Lan!
<laughs> Gene galiba bir hata oldu.
Nasıl bir köprü yapmalıyım? Artık o mükemmel tasarımı yapma vakti geldi. Ve XO Ailesi karşınızda.
Kusursuz köprü.
Oğlum bak emin misin lan? Gebermeyeyim sonra.
Ya dayıcım sen rahat ol ya. Şuradan bir geç. Mis gibi ya.
Oğlum bak ucu boş duruyor. Suya uçmayayım.
Sen rahat ol bak, ben seni özel böyle rally arabası gibi fırlatacağım karşıya.
Bu nasıl köprüdür ya? Ucu boş köprü mü olur lan?
Ya sen rahat ol, sen mi git.
Çocuklar kemerleri bağlayın çünkü işimiz bitti. Hayır.
Bak bak köprünün şu mükemmelliğine bak, gidiyor ve uçuyor. Hop. Oo, kusursuz bir düşüş. Mükemmel XO Ailesi ve tam olarak 3 yıldızla bölümü geçmiş olduk. Şuna bakın, sadece 1700 liraya adamı kutuplardan kurtardık. Vallahi full 3 yıldız yaparak gidiyoruz ya. Dayımızı da kurtardık. Bakalım sıradaki gariban kişi kimmiş? Lan o ambulans mı?
Çabuk bize yardım et. Acil hasta var.
Hasta mı var?
Kutup bölgesinde mi?
Lan evet evet, çabuk köprü yap.
Nasıl var ya kutuplarda hasta? Kim nasıl becer hasta olmayı kutuplarda? Soğuk almış olabilir mi?
Ya ne soğuk alması kardeşim. Dağcıymış ya. Kutuptaki dağa tırmanırken ayağa kaymış düşmüş. Çabuk.
Tamam hemen hallediyorum. Ulan bu köprü de upuzun olacak ya. Bunu yapmak çok zor. Şöyle bir tane yol çekeyim bakayım. Hadi dümdüz bir yol çekeyim madem. En iyi yol ekstresi düz yol. Vallahi düz olmasa çok zor oluyor. Yani sayın ambulans bey 3700 lira bakın param var. Şu an 800 lirası gitti.
Bu iş bence biraz zor.
La adam ölsün mü? Çabuk yap şu köprüyü. Bırak yıldızı falan.
Yani doğru diyorsunuz ama 3 yıldız yapmamız lazım ya. Bizi de anlayın.
Hay Allah belası. Hadi çabuk ol o zaman.
Manyak mıdır nedir ya? 3 yıldız lazım diyorum, anlamıyor. Şöyle şuraya bak direkt yapayım. Buradan bağlantılarını yapıyorum. Var ya bak bu köprü dünyadaki en iyi köprü olacak. Tamam şu an bence hazır.
Oğlum bak emin misin? Para harcamayacağım diye şu an bizi gebertiyorsun.
Ya sen rahat ol ya. Ben kaç milyon trilyon yıllık köprücüyüm biliyor musun?
Neyse daha fazla bekleyemeyiz. Basıyorum gaza.
Bas gitsin. Hadi bakayım bak nasıl basıyor gaza, mükemmel.
Lan neden? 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 Hasta geberecek. Aa!
<laughs> Evet, birazcık geberdi galiba.
Tamam bak bunu hallediyorum hemen.
Lan düzgün yap şu köprüyü. Bu nedir ya? Bu nasıl köprü?
Tamam sakin ol, hallediyorum. Usta köprücü burada. Bak ortaya bir tane tahta koyuyorum böyle. Köprümüzü şu an sağlamlaştırıyorum. Bu şekilde bok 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 mükemmel bir köprü ya. Yani şu köprüden var ya insan para vererek geçmek ister. O kadar iyi oldu işte bak.
Oğlum bak emin misin? Oldu mu bu?
Ya oldu diyorum, sen geç.
Az önce de öyle diyordum bak. Oldu mu?
Ya oldu diyorum, geç git.
Ulan hadi bakalım. Biyu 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 geçiyoruz çabuk. Lan neden?
<laughs> Adam, ambulans geberdi. Tamam sorun yok. Çözümünü biliyorum.
Lan biliyorsan niye yapmadın daha önce?
Çünkü pahalıydı.
Hay Allah'ım ya.
Bak şuraya şöyle iki tane minik tahta koyuyoruz ve bu şekilde kusursuz köprümüz oluyor. Evet. Ulan şu an tam 3 yıldızdayız. Şu parçayı koyarsam evet XO Ailesi 2 yıldıza düştük şu an. Acaba olacak mı? Çok merak ettim ama. Gidin bakayım nasıl olacak. Oho vallahi gidiyor.
Lan bu da olmamış. Aa!
Evet galiba olmamış. Bu bayağı zor olacak. Köprü çok uzun. Ve XO Ailesi karşınızda yeni kusursuz köprü.
Lan bak emin misin? Bizi yolluyorsun buz gibi sulara, geberiyoruz orada.
Anlıyorum siz de hayat kurtarıyorsunuz. Ama ben de hayat kurtarıyorum. Bakın ben bir köprücü başıyım.
Köprücü başıma o nasıl meslek lan?
Bu da böyle bir meslek. Sizin gibi işte yardıma muhtaçlara köprü yapıyoruz yani. Bizim görevimiz bu. O yüzden hata asla yani kabul edilemez.
İyi bak bu da olmazsa var ya işim bitti.
Yani sen rahat ol ya. Bas git hadi.
Hadi bakalım biyu biyu.
Bak bak nasıl gidiyor. Oo lan ufak bir sararmalar var köprüde. Hadi bakayım oldu mu? Aha. Ve sonrası mükemmel köprümüz işe yaradı, gördünüz mü? Koskoca ambulans bile geçti üzerinden. Ne kadar güzeldi ya. Ve 3 yıldızımızı da almış olduk. Bakalım sonraki gariban kimmiş? Çok merak ettim. 9. bölüm. Ulan bu kesin daha da zor ya. Az önceki dev gibiydi. Bakayım bu nasıl? Ne diyor? Çelik artı kullanılabilir. Oha. XO şuna bakın. Resmen kırmızı çelik lan bu. Ama kesin çok pahalıdır. O yüzden çok sevinemiyorum yani. Bu ne böyle? Bir itfaiye arabası var burada.
Bak çok acil yardım lazım. Yangın var.
Ne? Yangın mı var?
Evet çabuk.
Kutuplarda mı yangın var?
Evet.
Neresi yanıyormuş Allah için söyle ne olur, bak çok merak ettim.
Ya bir tane kutup ayısının evi yanıyormuş. Ona gidiyoruz.
He, kutup ayısının evi o zaman tamam, mantıklı. Lan manyak mısınız ya? Kutup ayılarının evleri de buzdandır yani. Nasıl yanacak?
Kardeşim biz ihbar aldık. Bize gelen bilgi bu şekilde. Çabuk yap şu köprüyü, gidelim.
Ya bu nasıl bir ihbar? Bu ihbarı kim verdi ya? Kutup ayısının evi mi yanarmış? Neyse tamam hadi madem çok acil hemen yapalım madem. Çeliği şu an seçtim XO Ailesi. Ve şuna bakın, oha çok uzun lan, dev gibi. Ama baya para götürüyor. Lan 3 tane koydum 900 lira gitti. Bu nasıl bir şey? Nasıl bir köprü yapabiliriz? Önce ben bir yol yapayım madem, dur. Şöyle bak yolumuzu yapıyoruz. Çok da güzel bir yol. Bence gayet iyi şu an, bas git.
Lan manyak mısın? Bu bizi taşımaz.
Ya taşır sen bas git ya, bak mis gibi köprü. Atla üzerine hop, bak nasıl geberiş. <laughs>
Evet tam bu çok iyi olmadı.
Lan it seni. Bir daha öyle şaka yapma. Sular buz gibi ya. Köpek balığı bile var suda.
Köpek balığı mı var kutuplarda?
Tabii canım, niye olmasın?
Ulan siz ne yaşıyorsunuz ya? Şimdi nasıl bir şey yapsak? Tekstüel çok zor olacak bu ya. Ben ne yapsam olmuyor. Tamam madem düz bir yol çizeyim önce. Çünkü düz yollar genelde en dengelileri oluyor XO Ailesi. Onları dengelemek daha kolay. Şöyle bir tane çelik çekeyim buraya. Aha şu an mükemmel gidiyoruz. Ama ucunda olmadı bak. Hadi şöyle yapayım. Hadi oğlum yetişecek mi? Aha vallahi yetişiyor. Tamam oldu. Bitti bu iş ya şu an. Çelik melik vallahi anlamayız. Ama işte ufak bir sorun var ki fiyatı çok pahalı. Şu araları yok edeyim. Biraz tahta koyalım araya madem.
Lan tahta mata koyma. Gebeririz valla.
Ya sen rahat ol ya. Mis gibi köprü, hadi bas git hadi git. Hazır.
Lan bu nasıl köprü, daha binmeden yıkıldı. Neden?
Oha takla attı lan. <laughs> Biraz hızlı geberdi bunlar. <sighs> Ve sonunda o kadar köprü arasında işte XO Ailesi şaheserim. Tada! Yarısı çelik, yarısı tahta, yarısı asfalt. Mükemmel değil mi?
Değil değil cici kardeşim değil.
Nasıl değil ya? İşte bak mükemmel duruyor.
Ya kesin gebereceğiz, bu çok ince.
Ya bak sen rahat ol. 3 yıldızımızı da aldık. Sen bas git hadi. Hadi biyo biyo git.
Ya kesin gebereceğiz. Neden? Biyu biyu. Geliyor su topaysı.
Hadi git git, Tupay'ın evini söndür. Aa bak nasıl oldu demiştim. İşte mükemmel bir mimarlık ve XO Ailesi köprümüzü yaptık. 3 yıldızımızı aldık. Bu bölümü de en mükemmel şekilde geçmiş olduk. Her bölümümüzü 3 yıldız yaparak ilerliyoruz. Gerçekten çok fazla eğlendim XO Ailesi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.